Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda yüz on iki nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Videoyu beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. A bir gerçel sayı olmak üzere fx'i bize vermiş. sıfır iki aralığında ortalama değişim oranına üç demiş. A nedir diyor. Gençler ortalama değişim oranı şöyle bulunur. Yani üç eşittir f iki eksi f sıfır, f iki eksi f sıfır bölü iki eksi sıfır. Evet. Bitmiştir. Tamam. Yani üç eşittir. Bana f ikiyi söyler misiniz? Hemen söylerim. X yerine iki yazıyorsunuz arkadaşlar. dört a. Al sana dört a. X yerine iki yazıyordum. Artı dört. Bir de burada var. Artı beş. F sıfırı bulalım. sıfır sıfır yazdım. Hocam bir kaldı. Tamam. Yani dört a artı beşten bir çıktı. dört a artı dört bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört a artı dört eşittir altıya. dördü karşıya atalım. dört a ikiden A ne çıktı arkadaşlar? bir bölü iki çıktı. Zaten soru bizden A'yı istiyor. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Fx'i bize vermiş. Limit x giderken eksi bire. Gençler x yerine eksi bir yazdım. sıfır bölü sıfır çıktı. Evet. E sıfır bölü sıfırda biz türev arıyorduk. Hadi bakalım. Şu üst tarafın türevini ayrı, alt tarafın türevini ayrı. Üst tarafın türevi f'in türevi x. F'in türevi eksi bir e, sıfırdır. Bölü x'in türevi bir. Limit x giderken eksi bire. X yerine eksi bir yazalım. Yani f'in türevi eksi bir neye eşittir? Eksi yediye. Soru bitmiştir, geçmiş olsun. Hadi f'in türevini bulalım. Hocam f'in türevi dört x artı a. Tamam, x yerine ne yazmamı istiyordu? Eksi bir. X yerine eksi bir yazınca eksi dört artı a eşittir eksi yediye. Şu eksi dördü karşıya atalım. A neye eşittir? Eksi üçe. Var mı şıklarda eksi üç? Tananın. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. H yerine sıfır yazar mısınız? Hocam H yerine sıfır yazdım. Şu H yerine sıfır yazdım. H yerine sıfır yazdım. Fx'ten fx çıktı. sıfır bölü sıfır. Dananın. sıfır bölü sıfırda türev alıyorduk. Yani limit h giderken sıfıra, tabii ki h'a göre türev alacaksınız. Burada x'e göre türev alınmaz. H'a göre. Çünkü filmin başrol oyuncusu kim? H. Hadi f türev. İçindekine karışma.
A, A çarpı içindeki h'ın türevi. iki h'ın türevi ikidir. Eksi h yok. Türevi sıfırdır. Bölü üç h'ın da türevi tabii ki üçtür. Şimdi h'a sıfır yazın. Adam f'in türevi x çarpı iki bölü üç istiyor. E var mı böyle bir şey şıklarda? F'in türevi x çarpı iki bölü üç. Danananan. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi f'in türevi bire yedi mi demiş. A'yı mı istiyorsun benden? Hadi f'in türevini alalım. A, A. F'in türevi eşittir. üç öne düşer. üç x kare. iki öne düşer. iki a x. Eksi ax'in türevi eksi a. Bitti. Alasına türev. bir yaz yediye eşitle. X yerine bir yazalım ve yediye eşitleyelim. Yani üç artı iki a eksi a eşittir yediden. Şu x'ini topladım a. üçü karşıya atalım. A neye eşittir? dörde eşittir. Zaten a'yı istiyordu. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Fx'i vermişler bana. F'in türevi bire dört demiş. Gençler bana bunun türevini alır mısınız? Hocam ne var ki? Hemen alayım. Şu iki öne düşer. iki çarpı a eksi iki olduğu gibi yazdım. X'in üstünü bir azalttım. Ah. Ek, artı. A x'in türevi a'dır. Eksi bir x'in türevi de birdir. Evet, eksi bir x ya bu. Önde gözükmeyen birim var. Tamam. X yerine bir yazıp dörde mi eşitleyeceğim? Al sana x yerine bir yaz ve bunun hepsini dörde eşitleyin. Yani ikiyi dağıtalım. iki a eksi iki, a pardon eksi dört. E, iki kere iki dört. Eksi dört. Artı a eksi bir eşittir dörtten. Şu ikisini topladım üç a. Şu ikisinin toplamı eksi beş. Karşıya attım artı beşten dokuz olur. E, üç a dokuz sa a neye eşittir? Hocam üçe eşittir. Tamam ama bizden a istemiyor ki. F'in türevi sıfır istiyor. Şimdi fx'i bulalım. A'yı biz üç bulmuştuk. A'ya üç yazdım. A'ya üç yazdım. Yani x kare üç x eksi x daha artı iki x. Şimdi bana bunun bir türevini alın bakalım. iki x artı iki. Adam f'in türevi sıfır istiyordu. X yerine sıfır yazdım. Cevap ne oldu? Hocam Bursa oldu. Soru bitmiştir. Tamam.
Fx'i vermiş. F ikiye eksi on demiş. E tam da x yerine iki yazıp eksi ona eşlesenize. X yerine iki yazdım. Han diyor ya f iki eksi ondur. X'e iki yazdım dört m. X'e iki yazdım iki n artı n eşittir eksi ona. Yani dört m artı üç n eksi ona. Bu bir kenarda dursun. Bir de f'in türevi ikiye iki demiş. Bana bir de bir f'in türevini bulur musunuz? Ee, iki öne düştü iki m x. Ee, nx'in türevi n'dir. Bitti. E, x yerine iki yazıp ikiye eşleyeceğim. X yerine iki yazıp ikiye eşler misiniz? dört m yazalım altına. dört m. Tamam. Hemen altına yazayım ki <laughs> mn'i bulacağım. <coughs> Artı n. Eşittir neye? ikiye. Şimdi alt tarafı eksiyle çarpsam. Hı. Şu m'ler gitti. iki n eksi on ikiden n'i kaç buldum? Eksi altı buldum. N'e herhangi bir denklemde eksi altı yazalım. dört m artı n iki idi ya, n'i eksi altı bulmuştuk. Al sana eksi altı. Karşıya attım artı altıdan sekiz. dört m sekizden m'i de iki buldum. N eksi altı, m de iki. Soru benden ne istiyor? F'in türevini istiyor. Dur. Fx'i bulduk. Gerçi f'in türevini burada tam bulmuşum. Hadi f'in türevi eşittir. <laughs> Türevini almıştık ya iki mx artı n. Sen n'i eksi altı bulmuşsun. Şuradaki n'e eksi altı yazacağım. M'i de iki bulduk. M'e de iki yazacaktık. Hadi buyurun m'e iki yazalım. Dur. Ha, bunları da bir sileyim. Ah. Şimdi m'e iki diyecektik. M'e iki deyince n'e de eksi altı deyince yani dört x eksi altı. Adam f'in türevi biri istiyordu. dört eksi altıdan cevap eksi ikidir. Adana doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi bu diyor ki türevimi al ama neye göre? Bak payda ne var? U var. U'ya göre. Bana bunun U'ya göre türevini alır mısınız? Hocam U'ya göre içeride hep U var. iki U artı beş. Süper artı. Bu diyor ki V'ye göre türevimi al. V'ye göre türev alalım. iki V artı. Bu da diyor ki T'ye göre türev al. Oğlum içeride T var mı? Yok. O zaman türevi sıfırdır. T yok ki. <laughs> Tamam. Yani cevap ne oldu? iki U artı iki V artı beş. iki U artı iki V artı beş. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam.
Şimdi ikinci dereceden Px polinomu. Gençler benim Px polinomum ax kare artı bx artı c olsun. Bakın ikinci dereceden. Bir de diyor ki bunun türevini alın diyor. Hadi türevini de altına yazalım. iki öne düşer. iki a x artı b. Sonra bunları topla demiş. Evet bakın toplamış. Biz de toplayalım. Yani a x kare. Şu x'ini topladım x parantezinde. Yani iki a artı bx artı b artı c. A bu ifade neye eşitmiş? Bak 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 bak. üç x kare eksi x eksi üçe. Sonra bitti. Şu x karenin yanında a var. X karenin yanında üç var. E a nedir? E hocam a üçtür. A'ya üç yazdım. Hı. Şu x'in yanında gözükmeyen eksi birim var. Şu x'in yanında ne var? altı artı b var. O zaman kusura bakmayın. altı artı b eşittir eksi birden. Valla b'yi de eksi yedi buldum. Ah. Evet altıyı karşıya attım. Güzel. Şimdi b'yi eksi altı bulduk mu kardeşim? Şurada sabit sayı neyi görüyorsunuz? Hocam şurada sabit sayı eksi üç var. Al sana eksi üç eşittir. Şurada sabit sayı ne var? Eksi altı artı c var. Vallahi hocam c de buradan üç çıktı. Eksi altıyı karşıya attım. C de üç çıktı. Tamam. Soru benden ne istiyor? F'in türevi üç istiyor. E f'in türevi iki a x artı b'ydi. E a üçtü. Yani altı x. E b eksi yedi. Al sana eksi yedi. Adam p'nin türevi üçü mü istiyor? Şurada x yerine üç yazın. on sekizden yedi çıktı. Cevap on bir. Soru bitmiştir. Tamam. Mantık bu. Olay bu. Şimdi bize Px'i vermiş. Diyor ki P sıfır birmiş. Tamam. Hemen bulalım arkadaşlar. Hemen bulalım. P sıfırımız bir mi? X yerine sıfır yaz. X yerine sıfır yaz. Aa, demek ki B birmiş. P birimiz de eksi ikiymiş. X yerine bir yazalım. Yani bir eksi A artı B eşittir eksi ikiye. E tamam da B'miz bir değil miydi kardeşim? Evet. bir, bir daha iki. Karşıya attım. Eksi A eksi dörtten. Vallahi hocam A'yı da dört buldum. Tamam sorun değil. A'da dört çıktı. Şimdi benden ne istiyorsun sen? P'nin türevi A istiyorsun. Yani P'nin türevi dördü istiyor aslında. E hadi P'nin türevini bulalım. Gençler önce bir Px'i düzgün yazalım. X kare. Şey x küp pardon. Eksi ax. E, a dörttü. Eksi dört x artı b. E b de birdi. Ah. Şimdi bana bunun bir türevini alır mısınız? Yani üç x kare Eksi dört. Adam P'nin türevi dördü istiyordu. E tamam da dördün karesi on altı. üçten çarptım kırk sekiz. Eksi dörtten. Cevap kaç olur arkadaşlar? kırk dört olur. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi fx'i vermiş. D bölü dx çarpı fx demek. D bölü dx çarpı fx demek. Gençler bu f'in türevi x demektir. Bir de x yerine bir yaz diyor. Yani f'in türevi bir demektir. Tamam. A bu ifade a buna eşitmiş. Hele bir f'in türevini bulalım. Yani üç a x kare. E, iki öne düştü. Eksi iki a x. X yerine bir yazıp a buna eşitleyeceksiniz. Yani üç a eksi iki a eşittir iki a artı üçe. Şu ikisini topladım. A. A'yı sağ tarafa attım. Şu a'yı niye böyle biçimsiz yazdım ya? <laughs> Ah, x'ini topladım. A eşittir iki a artı üçten. A'yı sağ tarafa attım. A üçü sol tarafa attım. Eksi üç. A'yı buldum. A, A kaçtır? Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Fx'i vermiş, Gx'i vermiş. F'in türevi iki, G'nin türevi bir eşitmiş. Şimdi hele bir f'in türevini bulur musunuz? Hocam eksi iki x e, artı iki. Tamam. E, bir de G'nin türevini bulur musunuz? Hocam iki n x. iki öne düşer ya. Ah. Zaten birin türevi sıfırdır. Şimdi f türev iki. A bu f'in türevi değil mi kardeşim? X yerine iki yazmamı istiyor. Al sana iki. Bir de diyor ki g'nin türevi bir. A burada x yerine bir yazacağız ve bunları birbirine eşitleyeceğiz. Yani eksi dört artı iki m eşittir iki n. Ah. Ee, iki n'i bu tarafa atalım. iki parantezinde m eksi n eşittir. Eksi dördü de sağ tarafa atalım. Yani dört. ikiye bölün. M eksi n neye eşittir? ikiye. Zaten benden m eksi n farkı kaçtır diyor. Cevap ikidir. Soru bitmiştir. Tamam. Fx'i vermiş. Gençler bir defa buradan sen ne anlıyorsun? D bölü dx çarpı fx ve x giderken dörde. Ya x eşittir dörde. D bölü dx türev demektir. X yerine ne yaz diyor? dört yaz diyor. Ah, a benden istenen bu. F'in türevi dört yani. Hadi f'in türevini bulalım. Hocam f'in türevi Şu iki öne düşer. Yani iki x artı kök x'in türevi. Önce bir dördü yazalım. Ben dörtten işim yok. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x demek değil mi? Arkadaşlar size bunu bin defa söyledim. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'tir. Bitti. Şu öndeki dörtten benim işim yok. Bakın dördü yazdım. bir bölü iki kök x. Bitti. Adam x yerine ne yazmamı istiyor? Hocam dört yazmamı istiyor. Yani dört yazınca sekiz. dört dışarıya iki diye çıkar. iki kere iki dört, yani dört bölü dört. Vallahi hocam dört bölü dört bir. sekiz de burada var. Olur sana dokuz. Cevap Deniz'de. Soru bitmiştir. Geçmiş olsun.